Bu tesisatta yenilemek lazım.
E, Selim Bey, üstünüz hep boya olmuş.
Öyle mi? Senin de burnun boya almış hanımefendi.
Bu renk açtı seni Cennet abla.
Ömerciğim sen de hemen uyum sağladın bakıyorum Selim Bey'e.
Ee, bizimki erkek dayanışması ya.
Aslanım benim, koçum koçum.
Ee, acıktınız mı? Suna abla hazırlamıştır bir şeyler.
Vallahi ben çok acıktım bir an hiç sormayacaksın sandım.
<laughs> Hadi.
Başından beridir haklıydım.
Hangi konuda?
Selim abinin senden hoşlandığı konusunda.
Beste, başlama yine.
Dur dur. Ne demiştin? Dürüst, güvenilir, cesur. Tam da Selim abiyi tarif etmişsin aslında.
Beste.
Ne? Baksana, e, habire çevrende. Seni hiç yalnız bırakmıyor, yardım ediyor. Hem de yeni tanışmanıza rağmen.
Al bakayım sen şunu. Çenen değil, ellerin çalışsın tatlım. Hadi.
Tamam, bu sokak.
Aa, ayranı unuttuk evde.
Ben gider alırım annem ya.
Böyle açık havada yemek yemek de pek güzel oldu.
Havada mis gibi.
Hmm, Allah razı olsun evladım. Senden de öbür patronlarından da.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ayşe'ye verseydin delikanlıyı önce.
Ah Selim.
Birine mi bakmıştınız?
Yo hayır.
Teşekkür ederim.
Neyin peşindesiniz siz?
Ha, geldi ayranımız da.
Geç bakalım.
Tahsin Bey, nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Neyi? Ha, o konuyla Mahir ilgileniyordu. Ama bugün çok önemli bir toplantısı çıktı, oraya gitti. Ondan gelemedi size. Ta- tabii ben haberdar edeceğim sizi. Size de iyi günler, iyi günler. Alo Mahir. Neredesin? Telefonuna neden bakmıyorsun?
Telefonu sessize almıştım baba. Tahsin Bey'le toplantıdaydım ya. Biraz önce bitti.
Ha, evet doğru. Tamam. Gelince hemen uğra bana. Ne konuştuğunuzu merak ediyorum.
Tamam baba, tamam. Evet. Özlem?
Mahir. İyi ki geldin. İyi ki geldin.
Ne oldu hayatım? Kim üzdü seni?
Geçmiş. Tüm hatalarım, korkularım bugün tokat gibi yüzüme vuruldu. Ben çok düşündüm. Yıllar önce Amerika'ya gitmeseydim ne olurdu diye. Biz olur muyduk? Sen, ben, kızımız. Olur muyduk?
Böyle olmasını sen istedin Özlem. Gitmemen için, çocuğumuzu aldırmaman için sana yalvardım. Ama sen dinlemedin.
Ben, ben, ben çok korktum. Gençtim. Anne olmaktan, ona yetememekten korktum.
Ben ikimiz için de cesur olabilirdim.
Ben oraya gider gitmez pişman oldum. Sana dönmek istedim. Ama sen dönecek bir kapı bırakmadın ki. Ben gider gitmez Arzu'yla evlendim. Vazgeçtim benden. Bizden vazgeçtin.
Ben senden vazgeçmedim. Kendimden vazgeçtim.
Rıza Bey,
Her şey çok güzeldi. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Her zaman bekleriz oğlum, yine gel.
E biz dedik Allah arttırsın, sofrayı gençler kaldırsın. <laughs> Hadi mukaddes abla gel. Ay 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 ay. Uf. Dur. Hadi gel. Gel.
Ben de yardım edeyim.
Nasıl? Yemeği beğendiniz mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır bu kadar keyifli yemek yememiştim. Sen bana iyi geldin Cennet. Sanki unuttuğum bir şey hatırlattın bana.
Oo, masalar kurulmuş. Maşallah keyfiniz yerinde.
Kemal amca evin tadilatını yapıyorduk, yemek molası verdik. Yani evi eski haline getireceğiz, merak etmeyin.
Hele bir yapmayı. Hepsinin parasını alırım. Zaten kira vermiyorsunuz. Bir de bunların masrafıyla mı uğraşacağım?
Nasıl ya, biz kirayı verdik.
Neyi verdiniz? Babaannen iki aydır oyalıyor beni. Haberin yok mu? Kiranızı verdiniz verdiniz. Yoksa...
Amca bir gelir misin ya? Bir gel bir gel. Gel bir gel. Gel bir saniye Cennet. Gel gel. <sighs> Şimdi biz bunu ikimiz seninle çözeriz. Sen merak etme, sıkma canını. Sen şunu al. Bir de say istersen. Yeterli mi değil mi bir bak.
Sen kimsin?
Ben Cennet'in patronuyum. Cennet de bizim şirketimizin iyi mimarlarından bir tanesi.
Eyvallah. Hadi ben sizi tutmayayım. Kolay gelsin.
Selim Bey, hiç gerek yoktu. Hallederdik biz.
Ne önemi var Cennet bunca işin arasında? Bir de bununla mı uğraşacaktık? Nasıl olsa şirkete geleceksin, maaşından keserim en kötü.
Selim Bey, size bu konuda ümit vermek istemiyorum. Daha önce söylediğim gibi benim şirkete dönmek gibi bir niyetim yok.
Ben de senin bu isteğini kabul etmiyorum. Tamam. Yarın şirkette görüşeceğiz ve o projeyi bitireceğiz. Konu kapanmıştır. Şimdi sofrayı toplayacağız.